Club'da çok fazla farklı işletme türü var. Bir kere şu çok iyi bir bakış açısı. İçeri giriyorsunuz, işte sizin yaptığınız işten bambaşka iş yapan insanlar var ama problemlerinizi konuşmaya başladığınızda çok aynı olduğunu görüyorsunuz. Yani hani tamamen sizden başka 90 çalışanlı bir fabrikayla böyle 5 kişilik küçük bir tasarım stüdyosunun problemlerinin aynı olabileceğine inandığınızda bile şey oluyorsunuz. Yani bir kere şu var, biz Action Coach'un seminerine gelmeden önce ya bizim problemlerimiz çok unique, bizim problemlerimizi kimse çözemez bu falan gibi şeyler. Aslında öyle bir şey yokmuş yani. Aslında herkesin problemleri çok yakınmış birbirine. Dolayısıyla zaten koçlarımız zaten o problemlere çok hakimler, yani çok klasik problemlere. Yani içerideki diğer girişimcilerle konuşmak bile böyle rehabilitasyon gibi yani, ha sizin de mi öyle falan diyor. Dolayısıyla şey böyle yani o zaten süper bir şey yani. Sizinle böyle aynı problemlere sahip insanlarla bir o arada olmak bile. Çünkü o bir sürü şey denemiş, siz de denemişsiniz. Süper bilgi akışı oluyor. Onun dışında biz belki de reklam şirketi, tasarım üzerine çalıştığımız için içeride bir business network de oluşturuyor. Yani artık hani sınıf arkadaşlarımıza iş de yapmaya başladık. O da süper bir şey bizim için.
Çok farklı sektörlerle tanışıyorsunuz. Network'ünüz genişliyor bu anlamda. Birbirinizle iş yapabilme olanağınız var. Bu bence bir ayrıcalık aslında bu programda farklı sektörlerin bir arada olması. Çünkü her bir sektörün dinamikleri farklı, farklı hikayeler doğuyor ve oradan mutlaka kendinize has bir şey çıkartabiliyorsunuz.
Tasarımcı arkadaşlar var. Çok özgün işler yapan, direkt üretim yapan arkadaşlar var. Hepsinin farklı özellikleri var. Bir beyin fırtınası ortamı oluşuyor. Size de fikir oluyor, örnek oluyor bazı cevaplar, konuşulan kelimeler. Tek tip olmasındansa bu şekilde olması daha faydalı diye düşünüyorum.
Öncelikle herkesin bizim gibi problemlerin bir kere yaş aralığı gözetmeksizin ne iş olursa olsun insanların yaptığı çok benzer problemler yaşadığımızı görmek bayağı grup tedavisi gibi oluyor <laughs> öncelikle. Sonrasında onları çözmek için hepimizin aynı şeyleri yapınca düzeliyor olduğunu görmek de sonrasında belki hani 50 yaşımda emeklilik falan zamanım geldiğinde atıyorum şu an hani herkesin hayalidir bir butik otel işletmeye bile karar versem artık bir işletmeyle nasıl ilgilenmem gerektiğini, neler yapmam gerektiğiyle ilgili default bir fikrim var ve öyle devam ederim diye düşünüyorum.
Network yapmanın dışında bir de Direkt size uygulanmasa dahi farklı insanların kendileri için ürettiği farklı çözümleri paylaşmasından siz de ilham alıp onu kendinize uygulayabiliyorsunuz. Yani örneğin hizmet satan bir firmanın, biz üretici bir firmayız. Hizmet satan bir firmanın yaklaşımı veya ürettiği çözümler direkt size uygulanamasa bile sizin için alternatif bir yol lambası yakmış olabiliyor. O yüzden bunu yani kurs olarak başlamanın büyük bir avantajı olduğunu düşünüyorum. Grup olarak başlamanın.